Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bilmem.
Arkadaşlar denize geldik. Deniz çok güzel. Mükemmel, göstereyim size. Alper sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Bana bak kanka, eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha gözüme görünme.
Bu kapı mı?
Evet.
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right to Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
Никому, никому, кроме тебя не давала себе улыбаться, потому что думал, вдруг ты будешь ругаться. А мой парень непростой, он сидит уж год шестой, у него пуля в пушке для твоей черепушки.
А мой парень татарин, в любви авторитарин, у него пуля в пушке, ты у него на мушке.
Yolda gördüm bir tırtıl, yaprakları yiyordu kıtır kıtır. Yeme dedim pis tırtıl, kötü tırtıl. Dinlemedi beni, yedi yaprakları kıtır kıtır.
Fisting anal.
Круче. Нет.
Suck dick.
Круче.
Fisting anal.
Нет.
Suck dick. Fisting anal.
Нет.
Suck dick. Dungeon Master.
Маленький, красивый.
Fat cock.
Большой и милый.
Fisting anal.
Он крутой.
Wee wee.
Вообще крутой.
Fisting anal. Suck dick. Suck dick. Suck dick. Suck dick. Fisting anal. Suck dick. Suck dick. Suck dick. Suck dick.
Да ты чё?
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
Ha, güneş kendi etrafında döner.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Güneş kendi etrafında bak ben de.
Посмотри, ведь это рядом наша банда.
Tokyo.
Allah'ın önünde.
You the main attraction. Lights, camera, action.
La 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 la.
I'm the alpha, the omega, everything in between. Oh, ride with me not, mashallah. Check in with me, tend to your job. Queen is the name.
Magic.
Omega, everything in between. Oh, ride with me not, mashallah. Check in with me, tend to your job. Queen is the name.
Biz yaptık kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Hey, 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 hey. Keep me on the block, block.
Oldum tarumar, oldum apıtamam sonunda bura.
<laughs> Çocuklar, bilmem unuttunuz mu ama Pacifica Northwest içlerinde en kötüsü. Ve bunu sadece kıskandığımdan söylemiyorum. Burada olsa yüzüne de söylerdim.
Yardımına ihtiyacım var.
En kötü sensin.
All of my youngest, some savages running your trap, hit you up for them pack.
Hadi açalım. Nasıl açacağız? Dur dur, tırnak makası var. Dur dur. Öyle yapma yapma yapma. Şiddet şiddet.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
Dude, what is he saying?
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa?